Türkiye bir kez daha dipten gelen dehşetle sarsıldı. Merkez üssü Elazığ Sivrice olan altı nokta sekiz büyüklüğündeki deprem saat yirmi elli beşte başladı. Kabusa dönüşen o yirmi iki saniyede onlarca bina yıkıldı.
Evet, bir son dakika gelişmesiyle e, devam edeceğiz. Bingöl'de beş nokta dokuz büyüklüğünde bir deprem meydana geldi.
Van ve Erciş ilçesinde binalar yıkıldı. Çok sayıda yaralı var. Ölü sayısının binleri bulabileceği ifade ediliyor. Sivil savunma ve Kızılay ekipleri bölgeye ulaştı. Kurtarma çalışmaları devam ediyor.
Dün gece saat sıfır üçte Marmara'yı vuran altı nokta yedi şiddetindeki deprem İstanbul'da özellikle Avcılar Sefaköy hattında etkili oldu. Avcılar, Ambarlı, Deniz Köşkler bölgesi ve E beş üzerindeki birçok bina ya yıkıldı ya da ağır hasar gördü.